Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yedi uyurlar 309 yıllık derin bir uykuya daldılar. Öyle ki bu tam manasıyla ölüm uykusu gibiydi. Onlar tarihe Yedi Uyurlar, diğer ismiyle Ashab-ı Kehf olarak geçtiler. İslam, Hristiyanlık ve daha birçok toplumun efsanelerine de konu olan bu gizemli insanlar bir mağarada uykuya daldılar. Tam 300 yıl sonra uyandıklarında bir günlük uyku çektiklerini düşündüler. Ama gerçek öyle değildi. Sakalları uzamış, renkleri soluklaşmıştı. Bu hikaye tek tanrı inancı yüzünden baskılardan kaçarak bir mağaraya sığınan 7 gençle bir köpeğin hikayesidir. Ve ilginç bir biçimde olayın hem Hristiyanların hem de Müslümanların büyük bir bölümü tarafından Türkiye topraklarında yaşandığına inanılıyor. Peki kim bu gençler? Neden ve nasıl kaçtılar? Neden 300 yıl boyunca uyutuldular? Zamanın karanlık çağlarında, inancın suç sayıldığı bir dönemde. Bu dönemde insanlar tek bir inancı kabul etmeye zorlanıyordu. Henüz İslam'ın gelmediği zamanlardı. Hristiyanlık da henüz tam anlamıyla bozulmamıştı. İçlerinde hala Allah'ın birliğine inanan gerçek Hristiyanlar bulunuyordu. Putperest Roma İmparatoru Decius zamanında yaşayan bu 7 genç Hazreti İsa'nın peygamber olduğuna ve Allah'ın var olduğuna inanıyorlardı. Hristiyanlara karşı acımasızca bir baskı yapılmaya başlanmıştı. Roma dininin gereklerinin yerine getirilip getirilmediği de sıkı bir biçimde izleniyordu. Roma mahkemeleri Hristiyanları sorgusuz sualsiz yargılayarak cezalandırıyor, işkence uygulamalarına göz yumuluyordu. Bir yandan da hakka tabi olan ve putları reddedip İseviliğe geçen müminleri de eski dinlerine tekrar döndürmek için büyük bir çaba sarf ediyorlardı. Hatta eski dinlerine dönmeyen İsevileri ölümlerin en acı halleriyle cezalandırıyorlardı. Böyle bir zamanda Efes kentinde yaşayan Mekselima, Yemliha, Mernuş, Saznuş, Debernuş ve Mislina adında 6 genç baskılar yüzünden inançlarını korumak için milattan sonra 250 yılının Ağustos ayının bir gününde kentten gizlice ayrılarak yola koyulurlar. Yolda giderlerken Kefeştayyuş ismindeki bir çobana denk gelirler. Çoban onlara nereye gittiklerini sorar. Onlar da inançları yüzünden kaçtıklarını söyleyince çoban da onların inancında olduğunu söyler ve onlara katılarak yedincileri olur. Çobanın köpeği Kıtmir de onları arkalarından izlemeye başlar. Tüm uğraşlarına karşı köpeği geri döndüremezler. En sonunda köpek dile gelerek "Benden korkmayın, ben Allah'ın ve sizin dostunuzum. Siz uykudayken size gözcülük edeceğim" der. Bunun üzerine onu da yanlarına alırlar. Dağda çobanın bildiği bir mağaraya giderler. Öyle bir mağara ki dışarıdan görülmesi çok zor. Ormanın tam içinde bulunur.
Mağaraya girdiklerinde Rabbimiz katından bize rahmet ver ve içimizde doğruyu göster, bizi başarılı kıl diye dua ederek yardım dilerler. Fakat imparatorun askerleri onları gizlice takip ederek yerlerini tespit ederler ve gençler bir daha dışarı çıkamasınlar, açlıktan ölsünler diye mağaranın ağzını büyük taşlarla kapatıp giderler. Ancak gençler ölmezler. Ölüm sandıkları bu karanlık aslında Rablerinin onlar için hazırladığı uzun bir uykunun başlangıcıdır. Gençlerin üzerine bir ağırlık çöker ve uyumaya başlarlar. Yüzyıllar boyunca uyurlar. Güneş her sabah onların bulunduğu mağaranın sağ tarafından doğup akşam sol tarafından onlara dokunmadan batıyordu. Onlar mağaranın genişçe bir yerinde uyuyorlardı. Zamanı geldikçe ilahi bir güçle sağa ve sola çevriliyorlardı. Kıtmir ise ön ayaklarını eşiğe uzatmış, onları bekler durumdaydı. Gençler ve köpekler derin bir uykudaydılar. Zaman geçti. Aylar değil, yüzyıllar geçti. Şehirler değişti, krallar öldü ve yeni inançlar doğdu. Onlar ise hala mağaranın içinde derin bir huzur içinde uyuyorlardı. Tam 309 yıl sonra bir sabah içlerinden biri gözlerini araladı. Uyandılar. Sanki yalnızca bir gece geçmiş gibiydi. İçlerinden biri ne kadar uyuduklarını sorduğunda birkaçı herhalde bir gün ya da daha az bir süre dediler. Karınları çok acıkmıştı. Yiyecek bir şeyler alması için içlerinden birinin kente gidip gelmesini kararlaştırdılar ve bu görevi Yemliha'ya verdiler. Yemliha kente geldiğinde her yerin değişmiş olduğunu görür. Ama pek bir şey anlamaz. İnsanların giysileri değişmiş ve herkes ona dikkatle bakmaktaydı. Bir günde bu denli değişikliğin olmasına bir anlam veremez ve doğruca fırına giderek ekmek alır. Karşılığında ise elindeki eski gümüş parayı fırıncıya uzatır. Fırıncı parayı ilk kez görüyormuş gibi evirir, çevirir, kafasını kaşır ve artık dolaşımdan kalkmış, üzerinde İmparator Decius'un portresinin bulunduğu gümüş sikkeyi göstererek bu parayı nereden bulduğunu sorar. Yemliha herkesin bu parayı kullandığını söyler. Fırıncı iyice şüphelenir. Herhalde bu adam gömü bulmuş olacak diyerek hemen parayı askerlere götürür. Askerler Yemliha'yı gömünün yerini söylemesi için epeyce sıkıştırırlar. Yemliha olaylardan bir şey anlamaz. Başından geçenleri anlatırsa da kimseyi inandıramaz. Babasının adını söyler. Ama bu kentte böyle birinin yaşamadığını söylerler. Bunun üzerine iyice korkuya kapılan genç, "Beni İmparator Decius'a götürün, ona her şeyi anlatacağım" der. Çevresindeki şaşkın kalabalık Decius'un 309 yıl kadar önce öldüğünü söylerler ve onu yeni imparatorun valisine götürürler.
Yemliha valiye başından geçenleri anlatır. Konu yeni imparatora iletilince o da heyecanla gençlerin öyküsünü ilgiyle dinler ve çok etkilenir. Çünkü o da gençlerin dinindendir. Bu yedi kutlu genç ve köpekleri Kıtmir'in sonuyla ilgili farklı inanış ve anlatımlar bulunmaktadır. İnanışın birine göre imparator öteki gençleri ve Kıtmir'i yanına aldırır ve ölene dek sarayında onları konuk eder. Diğer bir inanışa göre Yuhanna Kilisesi'nden bir rahip Yemliha ve halk ile mağaraya gider. Yemliha önden içeri girer, yanındakiler korkuya kapılarak giremezler. Ya da girerler ama altı genç ve köpeği uyur durumda görürler. Bir başka inanışa göre de mağara içine girenler hiçbir şey bulamazlar. Yemliha da ortadan kaybolur. Milattan sonra 451 yılında buraya bir kilise yapılmıştır. Bu hikayede anlatılan mağara İzmir'deki Efes Antik Şehri yakınlarında bulunan mağaradır. Dünya üzerinde ilgili mağaranın kendi sınırları içerisinde olduğunu iddia eden tam 33 tane kent vardır. Hristiyan kaynaklarının çoğuna göre kent Hristiyanlarca kutsal sayılan Efes'tir. Türkiye'de Yediuyurlar Mağarası olarak en çok bilinen ve ziyaret edilen mağara ise dönemin önemli bir merkezi olan Tarsus'takidir. Eski ismi Arap kaynaklarında Efsus şeklinde geçen Afşin'de bilim adamlarından oluşan bir heyete hazırlattığı rapor ve yerel mahkemede açtıkları keşif davası ile iddiasını arttırmıştır. Türkiye'deki diğer Ashab-ı Kehf ise Lice'dedir. Bir rivayete göre eski bir harabede koyunlarını otlatan çoban, giyinişleri farklı 7 kişilik grubun köpekleriyle birlikte kendisine doğru yaklaştığını görür. Çoban her ne kadar korkmamış olsa da kendi köpeklerinin bu 7 kişilik grupla gelen köpeğin önünde saygıyla durduğunu, hatta ağlama sesi çıkardıklarını görünce korkarak adamlara kim olduklarını ve nereye gittiklerini sorar. Aldığı cevap çok ilginçtir. Biz bu topraklarda sen doğmadan önce de vardık. Allah'ın izniyle senin ölümünden sonra da buralarda dolaşmaya devam edeceğiz derler. Çoban bu sözü işittikten sonra onların yediuyurlar olarak anlatılan Ashab-ı Kehf olduğunu anlar. Yani sonuç olarak gerçekle söylencenin karıştığı bu hikaye Müslüman ve Hristiyanlarca kabul edilmiş ve kutsal kitaplarda da yerini almıştır. Efes'teki bu mağaranın üstüne bir kilise yapılmış hali 1927-1928 yılları arasındaki bir kazıda ortaya çıkarılmıştır. Bu kazı sonucunda 5. ve 6. yüzyıla ait olan mezarlar da bulunmuştur. Yedi uyurlara ithaf edilmiş yazıtlar hem mezarlarda hem de kilise duvarlarında bulunmaktadır.
Ashab-ı Kehf ile ilgili Kur'an'da da şöyle bahsedilmektedir. Uykuda oldukları halde sen onları mağarada görseydin uyanık sanırdın. Onları sağa sola çeviriyorduk. Köpekleri de mağaranın girişinde ön ayaklarını uzatmış yatmaktaydı. Eğer o insanları görseydin dönüp kaçardın ve gördüklerin yüzünden içini korku kaplardı. Kehfsuresi 18. ayet. Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başkasına asla Tanrı deyip yakarmayız. Yoksa kesinlikle yanlış bir şey dillendirmiş oluruz. Kehfsuresi 14. ayet. Bir kısmı onlar mağaralarında 300 yıl kadar kaldı dediler. Bir kısmı da buna 9 sene daha ilave ettiler. De ki onların ne kadar kaldığını en iyi Allah bilir. Onların Allah'tan başka yardımcısı yoktur. Kehfsuresi 25 ve 26. ayetler. Yani yediuyuyanlar sadece uyumamıştı. Onlar çağlar boyunca imanın, sabrın ve korunmanın yaşayan bir simgesi olmuştur. Çünkü onlar zamanın tanığıydı. İnancın uyandırdığı bir mucizeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.